Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte tripod yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz evde bulabileceğimiz en kolay, en basit malzemelerden seçtik. Eğer hazırsanız videomuz başlıyor ve malzemelerimi saymakla başlıyorum. Evet, burada bir tane silikon tabancam var. Arkadaşlar, silikon tabancasını kullanırken yanımızda bir büyüğümüzün olmasına ihtiyacımız var. Çünkü tehlikeli bir alet. Hamur yapıştırıcım var burada. Birkaç tane lastiğim var. Böyle 3 adet oklavam var. Bunlar tripodun ayakları olacak. 3 adet kalın çöp şişim var arkadaşlar. 3 adet kapağım var. Bir tane hunim var. Burada vida ve 2 tane somun var. Hamurum var arkadaşlar. Oyun hamuru. Kalemim ve cetvelim de burada. En sonda telefon tutma aparatımız var burada. Bunu da yine birçok mağazada rahatlıkla bulabileceğiniz bir ürün aslında. Eğer hazırsanız yapımına başlıyorum. Evet arkadaşlar, zeminde bir tane kağıt kullanıyorum. Bu kağıt ne işe yarayacak? Tripodumuzun alt kısmında tripod ayaklarını sabit tutabileceğimiz ayrı bir aparat daha yapacağız. Aslında şimdi onun yapımıyla başlıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle kılavuz çizgilerimizi çizip yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, çizgileri çizdim. Şimdi hamur yapıştırıcısıyla kapaklarımı sabit bir hale getireceğim. Evet, kapaklar da yerleşti. Şimdi ayak kısmını yapabilirim. Evet, ayaklarımızın yapımını bitirdik. Şimdi şöyle bir ters çevirelim. Bakalım nasıl bir şeklimiz çıktı. Evet arkadaşlar, şu anda tripod ayaklarımızın gelecekleri noktaları yaptık. Yani zemin kısmını yaptık. Şimdi tripodumuzun gövde kısmının yapımına geçiyorum. Evet, oklavalarımı getirdim. Oklavalarım birazcık uzun. Boyutları 80 santim. Hepsi eş boyutta ince oklava olarak geçiyor. Aynı zamanda birkaç tane lastiğim ve kalın lastiğim var arkadaşlar. Şimdi bunu bağlama taktiğiyle, yani nasıl sabitleyeceğiz, hemen onu da göstererek devam ediyorum. Üçünü yan yana getiriyoruz. Hepsi eşit boyda olması gerekiyor. Çizgilerden görebilirsiniz. Güzelce tutturuyoruz. Şu şekilde içerisine halka getiriyoruz yani. Evet. Ardından birazcık indirelim. 3 tur yeterli olacağını düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, 3 oklavamı da birbirine güzelce lastikle tutturdum. Ben burada oklava kullandım ama siz evde istediğiniz gibi çubuklar kullanabilirsiniz. Ama hepsi aynı boyda ve aynı kalınlıkta olmasına dikkat etmeniz lazım. Şimdi önemli olan nokta, 3 tane oklavamız var. Ortadaki oklavayı, yani ortadaki çubuğu arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bakın dikkatli izliyorsunuz. Tam terse gelecek şekilde çeviriyoruz ve burada birazcık güç uygulayabilirsiniz. Şöyle ve şu şekilde tam diğer türlü çeviriyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi oklavayı tam diğer türlü çevirdik ve şuradaki düğümü aslında sağladık. Bu tripodumuzu dengede tutacak arkadaşlar. Şimdi tripodumuzun ayak kısmına geçebilirim. Bir önceki yaptığım malzemeyi aldım. Asistanımdan tripodumu rica etmek istiyorum. Teşekkürler asistanım. İyi ki varsın. Şimdi arkadaşlar burada lastikler yüzünden aşırı gergin. Yani elinizden fırlayabilir. O yüzden bu aşamada dikkatli olmanız lazım. Çünkü çok gergin bir durumda şu anda. Evet, ayakları artık yerleştirebilirim. Noktaları şu şekilde birleştirmemiz gerekiyor. Burada dikkatli olmamız lazım. Silikonumu sıkıyorum ve tam ortasına gelecek şekilde sabitliyorum. Evet arkadaşlar, tripodumun ayakları artık sabit bir şekilde duruyor. Şimdi tripodun üst kısmının yapımına geçiyorum. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi bu vidayı sabitlememiz lazım. Bunun için de iki tane somun kullanıyoruz. İlk vidanın içerisine birinci somunu takıyoruz arkadaşlar. Çok eğlencelidir bunun takması. Huninin içerisinden koyuyoruz. Aşağıya doğru indirdik. Son noktasına kadar ulaştı. Ve diğer somunla da burayı kapatmam gerekiyor. İyice sıkarsak da, ne kadar sıkarsak o kadar da sağlam olur. Bu taraf tamamlanmış oldu. Ardından hamurumu da iç bölgesine yerleştiriyorum. Bu aslında denge konusunda da bize yardımcı olacak. Aynı zamanda tripodumuzun üst tarafına sabitlememize yarayacak. En sonunda telefonumuzu tutmak için gerekli olan aparatımızı takıyoruz. Evet, şimdi tripodumuza takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde hamuru daha önce yapmıştık. İçerisine güzelce bastırıyoruz.
Güzelce bastırıyoruz. Arkadaşlar şimdi bunu bir denemek istiyorum. Bakalım nasıl bir tripod olmuş. Eğer sizin de buna benzer fikirler varsa aklınızda lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.